Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Emre. Bugün sizlerle birlikte Minecraft Survival Games oynuyoruz. Demos 1.6'deyiz. Kanalın ilk videosu, kanalımın değil, bireysel kanalı değil bu. Şimdi ortaya doğru <laughs> yardıracağız. Bakalım inşallah güzel bir şeyler çıkar. Sonra da direkt rotama gideceğim ve geçtikten sonra konumdan bahsetmeye başlayacağım. İnşallah rotam biri gitmez çünkü hani genelde gidiyorlar bu rotaya, baksanıza kaç kişi gitmiş hatta. Ben hemen şuradan bir sıyrılıp gidersem çok güzel olur benim için. Kolay gelsin size. Aynen. Kolay gelsin. Tamam. <laughs> Güzelce oradan gittik ve şimdi arkamızdan da biri gelmiyordur inşallah. Gelmiyor. Çok güzel. Çok güzel. Şimdi gelişip konuma gireceğim. Abi ne ara geldin sen buraya? Ya ne ara geldin ya? Kardeş git. Kardeş ne yapıyorsun? Var bunlar da video trollemek için elinden geleni yapıyor. Yalnız abi o ne ara geldi oraya ya? Neyse var şuradan gelişmeye çalışacağız. Bakalım umarım güzel bir şey çıkar. Ne yapıyorum lan ben? Abi şu anda envanter düzeni yaptığım yere bakar mısın? Mükemmel değil mi? Neyse şuradan bir chest'i alalım. Alsana. Alsana. Niye almıyorsun? Heh, aldı sonunda. Şunu at. Şunu giy. Şunu at. Tamam şimdi. O rotaya gidemeyince ikinci rotaya gideceğim ben de. The Master Sword. Sanırım <laughs> orasıydı yani. Sanırım oydu. Bam. Ne yapıyor lan bu? Merhaba kardeş. Ne yapıyorsun? Kolay gelsin. Tamam, adam da orada bir şey bırakmamış. Ben de direkt buraya gideyim. Şimdi konuma gireyim mi bilmiyorum beyler. Kaçıncı deneyişim olduğu hakkında hiçbir fikrim yok. Çünkü hani bayağıdır hacklere, teamlere vesaire vesaire kişilere ölmek durumundayım. Ve bıktım. Gerçekten bıktım. Bir insan <laughs> hani bu kadar şanssız olamaz. Hani ilk videoda bu kadar şanssız olamam ben. Şimdi pardon, ilk video dediğim ilk video denemesinde diyorum. Bu arada okum da var adamı. Şuradaki adamı hop. Tamam. Tamam. Çok iyi. Tamam. Adam gelsin oraya da ne yapıyor ki anlamadım. Neyse şunu atayım bir. Belki bir şeyler yaparız o adama karşı. Gelişmemiz gerekiyor çünkü. Merhaba kardeş.
Lagını yerim senin. Güzel, adamı kestik. Şöyle. Tamam, şunları da alayım. Sonra şey yaparım, boşaltırım. Bunu at, bunu at. Bunu at. Bunu at. Bunu at. Bunu at. Bunu at. At abi, bot kill mi yapacağız, ne yapacağız? Şu yedek olta. Kılıcı birleştir. Tamam. Çok iyi. Mükemmel. Şimdi ne yapacağız bilmiyorum. Yapacak bir şey de yok sanırım. Ne yapsak ki? Ortaya gidelim mi? Hani iki tane golden apple'ımız da var. Hani riski almam yerim. Hani nasıl desem, böyle konuşamıyorum ya, heyecanlıyım böyle ilk video olduğu için. Kusura bakmayın beyler. <laughs> Yavaş yavaş düzelecek bu. Şimdi gireyim konuma. Bu arada bir şey demek istiyorum konuya girmeden önce. Ben ne zamandır denediğim için bu video bir konudan hani <laughs> 5-6 kere bahsedersen falan normal olarak algılayın çünkü bıktım. Bunu söylemek istedim sizlere. Şu botu da at abi, bot mi yapacağız ya? Oh, neyse, şimdi konuma gireyim. Kanal bireysel bir kanal değil. Kanal genel olarak ekibimiz 4 kişilik. Hani ekibimiz 4 kişilik derken o 2 kişi çok nadir video çekecek. Çok nadir derken ne demek istiyorum ben? Hani çok nadir olarak böyle müsait oldukları zaman da LoL oynayacaklar. Diğer iki kişilik gruptan müsait olduğu <laughs> zaman Minecraft ve benzeri oyunlar oynayacak. Ben benzeri dediğim başka oyunlar da gelecek tabii ki. Minecraft ve LoL ile tutmaya çalışmayacağım. Hani hep Minecraft LoL olmaz. Çünkü bir yerden sonra sıkılırsınız. Buna ben de dahilim. Ben de sıkılırım. Hep aynı şeyi çekmekten. Bu arada ben haklıymışım. Ve adamlar da teammiş. Bakayım o adam, ortaya gideyim. Belki <laughs> almadığı chestler vardır, bilemem. Burası çok tehlikeli ya. Abi düşüyorduk az daha. Neyse. Mesela yakın zamanda Left 4 Dead 2 gelecek. Ama hani multiplayer de gelebilir. Ya multiplayer derken abi kaç. Kaç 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 kaç. Oha. Abi ne oldu? Ne oldu? Arkadaşlar vallahi yemin ederim bir şey yapmadım ben. <laughs> Yemin ederim bir şey yapmadım. Abi ne oldu? Abi. Dur dur, boşalt şunları. Ulan var ya şu anda sevindim ha. Lan.
Bu bayağı iyi oldu. <laughs> Uf, konuşamıyorum bile. Abi mükemmel. Tamam. Şimdi abi taş kılıçtan diamond orada mükemmel ya. Vallahi hiç beklemiyordum bunu, sevindim. Gerçekten sevindim. Şimdi 5 kişi kaldı. Şu adam chest'i almış. Neyse ben yine bakayım oraya. Ne olur ne olmaz. Belki golden apple çıkabilir. Yok orada bir şey. Aynen adamlar. Team. Ama kimse alınmasın. Buradaki teamler genelde ezik oluyor diyebilirim. Hani daha çok yeni başlayanlar veya hackler falan oluyor. Ama o kadar hack'e rastlamadım. Nadir hack var çünkü hack koruması var. Ancak hack olmayanları da oyundan atabiliyor oyun. Sadece hani onunla kısıtlı kalmıyorlar. Hack olmayanları da atıyorlar. Bakın şu hani MC Gamer'daki hack koruması olsa ya da makro bir şey Badlion'daki gibi bir şey olsa abi oha almamış adam. Neyse. Hani oradaki bir şey olsa MCSG bir numara server olur ama bakın MCSG hala benim gözümde bu numarada ama mesela baya adam hack kill açıyor, kill orayı direkt öldürüyor abi. Hani bizim yapacağımız hiçbir şey yok bu konuda çünkü hack koruması gelmiyor ve hani çoğu kişi MC Gamer'da çekilmesini istediği için şey çekilmesi işte öyle yani. Neyse anladınız siz beni ve şu söylemek istiyorum, söylemeyi unuttum. Deathmatch'e kaldığım videolar atacağım beyler. Şimdi çünkü videonun çıkması gerekiyor. Adamlar da team. Bayağı da şey var bende. Lag var. Abi golden apple yeme bari be. Şimdi bunu almam lazım çünkü bayağı istiyorum bu el almayı. Abi chest açtım yanlışlıkla. Gel ölsen bari sen öl. Abi bir de teamsiniz, kaçıyorsunuz ya. Ya boss. Efe'nin spamini başlatma şimdi kardeş. Tamam neyse atarım ben bu videoyu. Neyse. İzlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Videoyu beğendiyseniz like ve yorum atmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Hoşçakalın.